YouTube. Ben de açayım YouTube'u da ondan sonra eko yapsın.
Evet. Yayınımız başladı. Şeyden telefona zaten bildirim gelir birazdan.
Yok, bana hiç gelmiyor öyle şeyler ya.
Siz kanalın bildirimlerini açmamışsınızdır, ondan gelmiyordur.
Açık açık oğlum, kanar benim.
Sayın hocam bakın, bak bak bak, ben göstereyim, bak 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 bak.
Nasıl açık değil? Dur nereden bakayım?
Gördünüz mü? Gitti. Bak.
Ya gider işte. Heh, şu an yayını gördüm. Evet gördüm.
Evet.
Aa, çok güzel oldu.
Evet, gördüğünüz gibi stüdyo planını da değiştirdim arka taraftaki.
Evet ama bir şey söyleyeceğim. Bu yayın zırt pırt donuyor YouTube'daki.
Yok, donmuyor şu anda, kaybedilen bir kare yok.
Ha,
Her şey normal görünüyor bende.
anladım, tamam. Tamam, yok benim bağlantı donmasıymış o.
Ha, anladım. Ondan olabilir o.
Hı.
<laughs> Çünkü ben burada hani frame loss olduğu zaman görüyorum onu.
Evet. Evet, geldik hocam demiş. Aykut Can Aksu hocam erkencisiniz.
O Aykut hoş geldin.
Test yapıyoruz, test yapıyoruz zaten.
Merhaba. Test yapıyoruz. Yani testin neyine geldiniz?
Saç baş dağınık ara ara, saç baş dağınık. Hadi kapatın.
Evet.
Ah Tarık'cığım gelmiş canım benim.
Sayın hocamın 8 kullanıcı izliyor şu anda yalnız. Evet.
Oğlum cırt pırt gelmeyin yan. Tarık gelmiş, Trakya'dan gelmiş. Tarık gir eve gir, çıkma dışarı.
Aynen.
Ha.
Saat akşam 8'de yine yayınımız olacak. Bu sadece bir test yayını.
Evet, onu buradan söylemek için. Aslı gelmiş, hocam demiş.
Evet.
Hocam sana kurban.
Aslı memnu.
Evet, ondan sonra
İyi de biz test yapamayacak mıyız hocam böyle yani? Biz denemek için hani gündüz böyle.
denemede seyirci geliyor. Bakın şimdiden söyleyin eşinize, dostunuza akşam 8'de gelsinler. Deyin ki akşam 8'de YouTube'a gelin, size şey yapacağız.
Aynen.
Çünkü bugün evde oturanlar için muhteşem bir şeyimiz var. Astral seyahat öğretecek.
Evet.
Yani yattığınız yerden bütün dünyayı gezebileceksiniz.
Astral seyahat nedir? Hocam her istediğimiz yere gidebilir miyiz astral seyahatle?
Acayip bir şey aslında. Yani her yere gidebilirsin.
Vay arkadaş ya.
İstediğin insanın yanına gidebilirsin. O da uyuyorsa tabii. O zaman saat farkını göz önünde bulundurmak lazım çünkü.
Öyle mi? Ha, onun ayarı var.
Ne? Bu akşam hepsini konuşacağız yani. Hepsini konuşacağız. Ben bu arada evden çalışıyorum ya, habire mailler geliyor. O zaman test başarınırsa bak bizim YouTube'da isimlerimiz çıkmıyor mesela.
Tamam hocam. Şimdi
Dün çıkmıştı, bugün çıkmıyor.
nasıl yani? Kısmet diyelim.
Anladın mı? Hani böyle artta çıkıyordu ya kenarda.
Evet, anladım. Dur bakayım bir dakika. Şurada görünüyor.
Zoom'daki isimler o çıkmıyor, iyi oldu sanki.
He, tamam. Bak şimdi çıktı. Yok, şimdi çıktı bende. Evet, şimdi çıktı.
He, bende de çıktı. Tüh be.
Hop, kayboldu.
Neyse onu unuturma.
Neyse, kayboluyormuş yani.
Ondan sonra Astarda seyahat kaygandır demiş. Çok doğru. Ondan sonra çünkü bu gümüş kordon falan var. Anlatacağım hepsini akşam. O kaygan bir şey böyle vıcık vıcık ve çok esnek bir şey. Hepsini anlatacağım.
Anladım. Peki hocam.
Hı. Tamam o zaman şimdi Ama herkes burada oğlum, gitsin bunlar.
Test yayınımız burada sona erdi.
Gidin.
Aynen. Sayın hocamın sesi düzgün geliyor mu diye bir kontrol yapıyoruz aslında.
Gidin hadi.
Dün akşam biliyorsunuz biraz kuyudan gibi geliyordu sesi.
Tamam. Hamam diyelim. Hamamcıydık dün akşam. Ondan sonra bize yazar mısınız yayını seyredenler şu an nasıl durum?
Tamam, biz zaten sonra tekrar seyrederiz yani.
Yani
Bunu bittikten sonra tekrar izler, ses kalitesine bakarız.
onu sen yaparsın. Uygur Amarı yemek tarifi yapar mısınız demiş.
Tabii. Her şeyi ben yapayım. Her şeyi ben yapayım.
Çok zor. Çok zor. Siz gidince gideriz, yankı yok demiş. Tamam Aslı'cığım, çok teşekkür ederim.
Tamam. Dün akşam 4'e kadar boşuna uğraşmamışız <laughs> yani.
Ondan sonra oh, oh. Helal olsun. Çok teşekkür ederim Cenk.
Hiç uyumadım ya.
Biliyorum, tahmin ediyorum bu emeklerin için gerçekten yüreğimden sana minnettarlığımı falan sunuyorum.
Ne demek hocam? Sizin yüreğinize kurban olurum.
Ama sen hiçbir dediğimi anlamıyorsun ya. Yürekten minnettar olmak demek böyle sana hani borçlu hissetmek kendini gibi. Anladın mı?
Sorun yok hocam. Siz bugüne kadar hangi borcunuzu ödediniz ki onu ödeyesiniz?
Ha, ne demek diye soruyorsun. Ya ben ne borç yaparım ne borç öderim. Onun için öyle bir şeyim yoktur. Ben bu yüzden şey borcumu bile ödemiyorum.
Anlıyorum hocam.
Doğalgaz, su, elektrik falan onu bile ödemiyorum.
Kesinlikle.
Ne kavgalar ediyoruz biz kesmeye gelenlerle. Sen bilirsin, hepsini anlatırım, hepsini anlatırım.
Anladım.
Evet, sıkıntı yok diyor. Hocam sabaha kadar mokoko demiş Murat'ım, o pikra.
Şahane.
Ondan sonra Cenk Ergin'in de bir pikrası var. Çok komik. Kraliçe meme yaraması ile ilgili. Onu da bu akşam inşallah size anlatacak.
Anlattıracak mısınız? Peki hocam. Biraz kolonya sıkayım.
Anlat anlat. Meme yaraması çok güzelmiş. Ama kraliçe ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Hayır, fıkra güzelmiş. Siz başka yere gitti sizin aklınız.
O ne oğlum?
Kolonya?
Ne ya?
Kolonya.
Ha, anladım. Çok güzel, çok güzel. Sık sık güzel. Tamam.
Aynen.
Ben bugün birazcık da üstünüze afiyet nebacir olmuşum.
Ne olmuşsun?
Nebacir olmuşum. Yani biraz burnum akıyor.
Hocam nevazir diye hastalık mı kaldı?
Nezle gibi.
Çok eski ya o.
İşte eski hastalık yine geldi bana.
Vay vay vay.
Hayır, yenisinden iyidir eskisi.
<laughs> Kesinlikle.
Kesinlikle. Tanıdık hastalık hiç değilse. Burnun akıyor falan filan. Ama yenisi gelmesin.
Bak Hasan test yayınında diyor ki hocam yıllar önce Yarasa'nın Günlüğü diye program yaptınız.
Peki.
Şimdi başımıza bela oldu. Çok ileri görüşlüsünüz diyor.
Ya. Teşekkür. O Yarasa'nın günlüğünün kitabı da çıkıyor. Bu akşam inşallah belki yapabilirsem kapağını falan gösteririm size. Uğraşıyoruz şu an.
Anladım.
Tamam.
Peki akşam saat 8'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tamam, ne yapacağız şimdi? Evet, sen YouTube'u keseceksin değil mi?
Keseceğim o kadar. <laughs> Aynen.
Tamam. Tamam çocuğum.
Kestim.
Öpüyorum hepinizi. Akşam 8'de herkese söyleyin, tamam mı?
Biz de seni öpüyoruz.
Bak, buradaki herkesi bekliyorum. Numara da vereceğim herkese. Hadi bakalım.
Aynen. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Tamam. Bay bay.
Bay bay.